Başkanım hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Girme Rıdvan abi.
Çok sağ olun.
Bu bir yarıştır. Güzel bir yarış oldu. Ee, odamızda bir çizgisi var. Yıllardan beri aynı çizgiden geliyor yönetim arkadaşlarımız. Ee, bizim gönlümüz rahat. Yani arkadaşlarımıza rahatça teslim edeceğiz odamızı. Güzel işler yapacaklarına eminiz. Kendilerine de kefiliz zaten. Kefil olmasa da destek vermezdik seçimde. Bundan sonra çizgimiz belli. Ben e, Tuncay Başkan'a ve diğer yönetim arkadaşlarımı da tanıyorum. Beraber de çalışıyoruz. Onlara da başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir üç sene geçireceğiz. Biz her zaman kendilerinin yanındayız. Gönlümüzü rahat olarak teslim ediyoruz. Tabii odamızın anahtarı da var bizde altı seneden beri. Anahtarımızı da veririz kendisine. Bundan sonra bu anahtar sizin. Biz sadece odada bir üye olarak başkan ve ekibinin verecek görevi her zaman hazırız. Yapmaya da hazırız. Çalışmaya da hazırız.
Ben de başkanım çok teşekkür ediyorum. Şahsım adına ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına çok sağ olun. İki dönem beraber çalıştık. Gerçekten çok güzel işler yaptık. Çok güzel çalışmalarımız oldu. Rabbim inşallah bizi de mahcup etmeyecek. Biz de üyelerimiz elimizden gelen desteği vermeye hazırız. Ee, odamızın genel kurulunda iki seçimle yarışa gittik. Benim başkanlığımda bir listemiz vardı. Bir de Sayın Aykut Bey'in, Aykut Topluyoğlu'nun bir listesi vardı. yirmi dokuz oya karşılık altmış dört oy olarak açık ara seçimi aldık çok şükür. Ee, asıl işimiz bundan sonra başlayacak. İnşallah çok güzel çalışmalar yapacağız. Bütün yapacağımız çalışmaları üyelerimiz için yapacağız. Yani bize oy vermiş vermemiş hiç önemli değil. İlk amacımız mesleki camiamızda birlik ve beraberliği sağlamak. Hep bunun mücadelesini yapacağız. Ee, en büyük eksiğimiz de mesleki saygınlığımızı, itibarımızı geri kazanmak. İlk gerçekleştirmek istediğim proje bütün e, üyelerimizi buraya davet edip e, geniş katılımlı bir toplantı yapıp meslekle ilgili, meslek camiamızdaki birlik ve beraberliği nasıl sağlayabiliriz, onunla ilgili projelerimizi anlatacağız. İlk yapacağımız iş bu.